Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazine ki görünmez gibi O cemildir cemal onun tecellisi Güzeli yeşilden aldan mı sandın çok istesen de inanın olmaz, takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan masan. Onun emriyle göktedir varlıklar, onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan nasan. Gördüğün göremediğin göz onun, bildiğin bilemediğin öz onun, dediğin diyemediğin söz onun, kelamı dudaktan, dilden ve O dilerse azlar çok olur, o dilerse varlar yok olur, o dilerse açlar tok olur, tokluğu paradan, kuldan ve İbrahim duada Nemrut'un ateşinde, Ateşler güldar olur türlü esrar içinde. Oğul razı, kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar. Açılır bahri ahmer, küffarı boğar. Sükût içinde esbaba, bıldırcın yar. Yoksa nusreti Ebabil'den mi sandın? Kah gülersin, kah dil hunsun gözyaşına. Gün olur, olur tuz bulamazsın aşına. Dün bugün ne geldiyse başına. Eden odur eyleyen o kuldan masal. Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mesan. Onun sanatı varlığın akışında, Onun şefkati ananın bakışında, Onun rahmeti suyun akışında, Suyu pınardan gölden mesan. Ellerin titrer, fer kesilir gözde, Kapılırsın pek amansız bir derde, Maraz, Maraz musibet, musibet ancak, ancak bir perde bir Ey kul, kul eceli, eceli azrailden mi sana Amele bakarsın ateşi tartar Rahmete, rahmete bakarsın, bakarsın ümidi artar. artar Kurtar, kurtar beni, beni Allah'ım kurtar. kurtar Ey gönül nicatı amelden mi sana Ey gönül sen kurtuluşu amelinden mi sana